Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirdim arkadaşlar. Kerem Bursin'in bugünkü Instagram paylaşımlarını sizlerle paylaşmak için bir video haline getirdim ve sizlere sunuyorum. Kerem Bursin bugün köpeğiyle birlikte gölge şekillerini çektirdi ve Instagram'da paylaştı ve ben de bu görüntüleri yepyeni Instagram paylaşımlarını sizlerle paylaşıyorum. Eğer Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Kerem Bursin'den yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Muhteşem kareleri sizlere iletmeye devam edeceğim. Hoşçakalın.